Püf nokta 90. Azımsama, küçümseme sorulursa ne yapılmalı? Arkadaşlar, bir şeyi nicelik yani sayılabilen ölçüde miktar bakımından yetersiz bulmaya azımsama, yani az görmeye. Siz bir eşyayı az görebilirsiniz. Bir eşyanın kilogramını az görebilirsiniz. Bir kişiyi varlığı hor görüp aşağılamaya küçümseme denir. Arkadaşlar, siz kalkıp az pilavı küçümseyemezsiniz. Az pilavı azımsarsınız. Ya da bir insanı az göremezsiniz. Bir insanı küçümsersiniz. Yani bir kişiyi varlığı hor görüp aşağılamaya küçümseme, bir şeyi nicelik yani miktar bakımından az görmeye ise azımsama diyoruz. Örneklerimize bakalım. Bu bardaktaki su bana yetmez. Arkadaşlar, buradaki suyu küçümsememiş. Suyu az görmüş. Niye? Bu bardaktaki suyu az gördüğü için bu bir azımsama cümlesidir. Yani kalkıp suyu küçümsememiş. Sadece onu az görmüş. Bu bardaktan mı su içeceğim? Ne oldu arkadaşlar? Bardağı ne yaptı? Küçük gördü. Bardağı az görmedi. Bardağın onun için yetersiz olduğunu düşündü. Yani bardağı küçümsedi. Birkaç cümleyle konu mu öğrenilir? Arkadaşlar ne yaptı? Birkaç cümleyle, yani birkaç cümleyi az gördü. Azımsama cümlesi. Kolay soruları da yapamadıysan vay haline dediğimiz zaman arkadaşlar kolay soruları az görmüyor. Kolay soruları yapamadığı için küçümsüyor o kişiyi. Bu yüzden bu nedir? Küçümseme cümlesidir. Yani bir şeyi miktar olarak sayılabilir ölçüde az görmeye azımsama, bir kişiyi varlığı hor görüp aşağılamaysa, beğenmemeye ise küçümseme denir.